Yağmurlu havalarda sürüş yaparken mümkün olduğu kadar kuru yerlerde sürmeye çalışmamız lazım. Yahu bu da ne demek diyeceksiniz. Yerler sırılsıklam ıslak. Neyin kurusunu bulacağız? Nasıl kuru bulacağız? İşte burada da size küçük bir tüyo verelim. Motosiklette sürüş yapıyoruz. Yağmurlu bir ortamdayız ve zeminin en kuru olduğu yerde sürmek istiyoruz. Suyun en az olduğu yerde sürmek istiyoruz. Burada size önünüzdeki araçlar bir derece destek olacaktır. Motosikletle böyle ortamlarda sürüş yaparken önünüzdeki araçların tekerlek hizasında giderseniz onların açmış olduğu su kanallarından faydalanabilirsiniz. Bu da sürüş yaptığınız ortamda en kuru alanda motosiklet sürmenize olanak sunacaktır. Bu demek değil ki yakın takip yapın. Bunun altını çizerek belirtiyoruz. Yağmurlu sürüş ortamlarında takip mesafesi mümkün olduğu kadar uzun bırakarak sürüş gerçekleştiriyoruz. Bunu sakın unutmayın. Buradaki en önemli noktadan bir tanesi de üç yüz altmış derece gözlem yapmayı sakın unutmayın. Yağmurlu sürüşte özellikle bu süreyi altı saniye civarında tutuyor olmanız lazım. Ayna kontrol süreniz bu civarlarda olması son derece doğru bir sürüş planı yapmanız için çok büyük bir artı getirecektir size. Görüşmek üzere.